Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu Risale-i Nur dersinde öldükten sonra dirilmenin bir delilini inceleyeceğiz. Konumuz haşir ve okuyacağımız bölüm 10. sözün 1. sureti. Delilimize geçmeden evvel üstadımızın öldükten sonra dirilmeyi ispat ederken takip ettiği metodu öğrenelim. Üstadımız her bir delilde üç basamaklı bir anlatım ve işlem yapmış. Birinci basamakta alemdeki tecelliden bahsetmiş. İkinci basamakta o tecellide gözüken isim ve o isimden de müsemmaya, ismin sahibine geçmiş ve üçüncü basamakta da o ismin ahireti gerektirdiği ve lazım kıldığı hakikatine ulaşmış. İlk önce tecelli, sonra tecellide gözüken isim ve daha sonra da o ismin ahireti gerektirmesi. Bizler bu dersimizde Allah'ın Sultan ve Melik isimleriyle ahiretin varlığını ispat edeceğiz. İlk önce metnimizi bir defa okuyalım. Birinci suret. Hiç mümkün müdür ki bir saltanat bağımsız bilhassa böyle muhteşem bir saltanat hüsnü hizmet eden mutilere, kendisine güzel hizmet eden itaatkarlara mükafatı ve isyan edenlere mücazatı, cezası bulunmasın. Burada yok hükmündedir. Demek başka yerde bir mahkeme-i kübra, büyük bir mahkeme vardır.
İşte bu dersimizde mütalaa edeceğimiz bölüm burası. Şimdi bir daha baştan başlayalım ve izah ede ede öldükten sonra dirilmenin bir delilini anlayalım. Hiç mümkün müdür ki? Yani asla mümkün değildir. Bir saltanat bağımsız, böyle muhteşem bir saltanat. İlk önce yapmamız gereken şu alemdeki saltanatı temaşa etmek. Daha sonra bu saltanattan Cenab-ı Hakk'ın Sultan ismine ulaşacağız. Şöyle kainata bir bakalım. Güneşimiz dünyamızdan 1.300.000 defa daha büyüktür. Evet, 1.300.000 dünyayı bir araya getirin. Eğer hayalen getirebilirseniz işte karşımıza güneşin büyüklüğü çıktı. Ve bizim galaksimiz olan Samanyolu galaksisinde büyüklükleri güneş kadar olan 200 milyar ile 300 milyar arasında yıldız vardır. Bizler güneşin büyüklüğünü hayal edemezken, dünyayı 1.300.000 defa büyütemezken karşımıza başka bir büyüklük çıktı. Galaksimizin büyüklüğü. 200 ile 300 milyar arasında güneşlerin olduğu bir galaksi. En küçük galakside 100 milyar yıldız vardır. Orta büyüklükteki bir galakside 200 ile 300 milyar arasında bir yıldız vardır. En büyük galaksilerde ise dikkat edin 3 trilyon yıldız vardır. Fesubhanallah. Ve gök bilimcileri şu ana kadar 800 milyon galaksinin varlığını keşfetmişler. 800 milyon galaksi, her birinin içinde 100 milyarlarca yıldız var.
Bu galaksilerin kapladığı alanı hayal edebiliyor musunuz? Ve belki de bilim adamları şu kainatın sadece milyonda birini keşfettiler. Yani o 800 milyon galaksi belki de sadece milyonda bir. Güneş ile dünyanın arasındaki mesafe 150 milyon kilometre. Peki galaksimizin acaba genişliği ne kadar? Galaksimizin genişliği 100.000 ışık yılı. Yani galaksimizin bir tarafından diğer tarafına gitmek istesek 100.000 ışık yılına ihtiyacımız var. Işığın saniyedeki hızı ise 300.000 kilometredir. Bu ne demektir? Herhalde şu misal ile anlayabiliriz. Bizler bir rokete binsek, galaksimizin bir ucundan diğer ucuna gitmek için roketimizin hızı 10.000 kilometre olsa, saniyede 10.000 kilometre yol alsa, galaksimizin diğer ucuna ulaşabilmek için 15 milyar 800 milyon seneye ihtiyacımız var. Evet, 15 milyar 800 milyon sene. Bu sadece bizim galaksimizin çapı. Bilim adamlarının 800 milyon galaksiyi keşfettikleri düşünülürse belki bir parça şu alemin ve kainatın büyüklüğü anlaşılabilir. Kainatta binlerce kuyruklu yıldız vardır. En küçüğünün kuyruk uzunluğu, dikkat edin, 300 milyon kilometredir. Fesubhanallah. Allahu Ekber. Demiştik ki güneşimiz dünyamızdan 1 milyon 300 bin defa daha büyük. Şimdi sıkı durun, başka bir yıldızdan bahsedeceğiz. Betaklus yıldızı. Betaklus yıldızının çapı güneşin çapının 250 misli daha fazla. Hacmi ise yüz binlerce güneşten daha fazla.
Kainattaki gezinti bitmez. Kainatı o ilmin kitaplarına havale ederek şu soruyu soruyorum. Hiç mümkün müdür ki bu saltanat sultansız olsun, sahipsiz olsun, maliksiz olsun? Bilim adamları bir roketi yakın mesafelere göndermeye çalışıyor. Sadece Amerika'da bu iş için 20 bin firma var ve 350 bin mühendis çalışıyor. 350 bin mühendisin yapmaya çalıştıkları tek şey küçük bir roketi kısa bir mesafeye göndermek. Bir vidanın da yerini hesap ediyorlar. Hiç mümkün müdür ki bir roketin yörüngesine oturabilmesi için onlarca mühendise, hesap uzmanlarına ihtiyaç olsun da güneşler, yıldızlar ve galaksiler kendi kendine hareket etsin. Kendi kendisine bu haşmetli saltanat vücut bulsun. Bu intizamlı fiili ve bu haşmetli saltanatı tesadüfe, sebeplere havale etmek hiç mümkün müdür? Hayır, mümkün değildir. İşte göz önündeki bu saltanat perde arkasındaki bir sultanın varlığını ispat eder. Sultanı inkar edebilmek için ilk önce saltanatın varlığını inkar edebilmek lazım. Saltanat ise göz önündedir, inkarı mümkün değildir. Buraya kadar şunu yapmaya çalıştık. Kainattaki saltanatı görmeye ve o saltanattan perde arkasındaki sultana ulaşmaya çalıştık. Şimdi ise o sultan isminden ahirete çıkacağız. Şöyle ki, hiç mümkün müdür ki böyle muhteşem bir saltanatın sahibi olan bir sultan, bir melik, hüsnü hizmet, kendisine güzel hizmet eden muti itaatkarlara mükafatı olmasın ve kendisine isyan edenlere mücazatı, cezası bulunmasın.
Her sultan saltanatının haşmetini muhafaza etmek için kendisine itaat edenlere mükafat verir. İsyan edenlere ceza verir. Saltanatın haşmeti bu mükafatı gerekli kılar. En küçük sultanlar bile en küçük saltanatlarının izzetini muhafaza için kendilerine itaat edenlere mükafat vermiştir. Ama biz dünyada bakıyoruz ki Allah'a itaat eden kullar, başta peygamberler, evliyalar, alimler, asfiyalar mükafat görmemiş. Ömürleri sıkıntıda, cihat meydanlarında, musibetlerde geçmiş. Evet. Sultan itaat edene mükafat vermek ister ama sultanı ezel ve ebed olan Allah'ın kendine itaat eden kullarına dünyada mükafatı hakkıyla gözükmüyor. İki, sultan kendisine isyan edenlere ceza vermek ister ama ezel ve ebed sultanı olan Allah'a isyan eden kullara dünyada hakiki bir ceza gözükmüyor. O zaman ne lazım? Şu lazım. Sultanın saltanatının haşmetini ve izzetini gösterebileceği, itaat edenlere mükafat vereceği, isyan edenlere ceza vereceği başka bir diyar, başka bir memleket lazım ki işte orası da ahirettir. Şimdi ahireti inkar etmek için Cenab-ı Hakk'ın Sultan ismini inkar edebilmek lazım. Sultan ismi inkar edilemediğinde sultanların kendilerine itaat edenlere mükafat, isyan edenlere ceza vermesi kabul edilir. Peki Allah'ın Sultan ismini inkar edebilmek için ne yapmak lazım? Onun içinde şu göz önündeki galaksileri, yıldızları, güneşleri, sözün özü haşmetli saltanatı inkar etmek lazım. Saltanatı inkar edemeyen bir sultanı kabul etmek zorunda. Sultanı kabul eden de ahireti kabul etmek zorunda. Her şey birbirine zincirin halkaları gibi girmiş.
Peki saltanat inkar edilebilir mi? İnkar edilemez. Eğer inkar edilirse yıldızlar, güneşler ve galaksiler parmağını o kişinin gözüne sokar ve der ki bizi kim yarattı? Bizi bir intizam ile kim eviriyor, kim çeviriyor? Biz ancak ve ancak bir zatın haşmetli ordusunun askerleriyiz. İşte ahiretin varlığı göz önündeki saltanatın varlığı kadar açıktır. Bizler bu dersimizde öldükten sonra dirilme ile ilgili bir hakikati, bir delili inceledik. İlk önce alemdeki haşmetli saltanata baktık. Oradan haşmetli sultana çıktık ve oradan da bu haşmetli sultan mümkün değildir ki kendisine itaat edenlere mükafat vermesin, İsyan edenlere ceza vermesin. Bu mümkün değildir dedik ve şu dünyada bu mükafatı ve cezayı göremedik. Ve sonra dedik ki bu mükafatın ve cezanın olacağı bu sultana ait başka bir memleket olmalıdır. Orası olmaksızın bu sultanın saltanatının haşmet ve izzetini muhafaza etmesi mümkün değildir. O halde bu sultan itaat ve isyan edenler için bir yer hazırlamıştır. İtaat edenleri cennetine ve isyan edenleri de cehennemine koyacak ve saltanatının izzetini muhafaza edecektir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.